Selamlar değerli dostlar. Ziraat Mobil'de ehliyet e-sınav ücretini nasıl yatırabiliriz, ödeyebiliriz? Bunu göstereceğim. İlk olarak sağ altta menüdeyken burada ödemeler ve aşağıda eğitim, sınav ve üniversiteler kısmına tıklayacağım. Burada Milli Eğitim Bakanlığı 3. kısımdaki MEB'i seçeceğim. Daha sonra burada benden sınav seçimi, kimlik numaramı ve telefon numaramı ve doğum tarihimi girmemi istiyor. Burada ilk olarak sınav seçiminde en baştaki motorlu taşıt sürücü kursiyerleri e-sınavını seçeceğim. Daha sonra aşağıda TC kimlik numaramı yazacağım ve telefon numaramı burada yazdıktan sonra aşağıdan doğum tarihimi seçeceğim. Doğum tarihimi seçtikten sonra devam et kısmına tıklayacağım ve burada ödemem gereken ücret kısmı yer alacak. Daha sonrasında onu seçtikten sonra 3. kısımda ödeme aracı seçeceğiz. Ödeme aracı hangi hesabınızdan ödeme yapmak isterseniz onu seçeceksiniz. Daha sonrasında ödeme yap kısmına tıklayarak artık bu şekilde ehliyet e-sınav ücretini yatırmış olacaksınız bu kadar basit bir şekilde. Dediğim gibi burada sınav seçimi, motor taşıt sürücü kursiyerleri e-sınavı. Burada TC kimlik numaranız, telefon numaranız ve doğum tarihini girdikten sonra artık fatura seçimiyle beraber ödeme yaptıktan sonra artık yatırmış olacaksınız. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugün sizlere ehliyet e-sınav ücretini nasıl yatırabilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.